Sevgili arkadaşlarım merhabalar. Sizlerle paylaştığım videoların büyük bir kısmında size göstermem ve dikkat etmeniz gereken ne varsa hepsini ilettiğimi, kullandığımı zannediyorum. Ama sizin izleyip kendinizde ne tür eksiklik var, neler yapılması gerekir, ee, ikna edici konuşmalar nelerdir, bütün videoları ve notları olmasına rağmen bakıp beğendiğiniz teşekkür ederim. Ama uygulamadığınız çok şey görüyorum. Neden? Türk insanı kolay kolay okumuyor. Seyrederek öğreniyor. Bu sefer de ömrü içerisinde ne kadar zaman dilimi varsa o kadar öğreniyor. Bazen yanlış öğreniyor ve yanlış öğrendiğini de ısrarla karşı tarafın kabul etmesini istiyor. Böyle bir şey yok. Empati kurmak lazım. Karşımızdaki insan bizim niyetimizi, bizim beklentimizi ve yapılması gereken şeyin ne olduğunu iyi kavraması ve beynine iyi yerleştirmesi gerekir ki sadece gerektiğinde değil, hayatın her bölümünde kullanabilsin. Süratli konuşan bir insansanız tamam dediğiniz anlaşılıyor. Ama etkili olmuyor. Yavaş, çok yavaş konuşan bir insansanız yine hiçbir etkisi olmuyor. Kendini söyleyip kendini dinliyorsun ve e, hayatta bu tür sohbetleri dinleyen insan, dinleyen insanlar laf kesme hakkını kendinde görüyorlar. Lafın kesildiğinde de isticamın bozuluyor. Konuyu zaten sen toparlayamıyorsun ki karşı tarafın toparlamasını neden bekleyesin? Bu açıdan sizlerle paylaştığım videoları lütfen ama lütfen sanki üzerinde uygulama yapıyormuşçasına dikkat edin ve uygulayın. Hemen başta başarı beklemeyin. Vaktiyle hepimiz konuşamayan çocuklardık. Şimdi kimimiz geveze oldu, kimimiz sessiz, sakin, hiç konuşmayan, kendini hiç ifade etmeyen insanlar olduk. Kimimiz de biz konuştuğunda herkesin sustuğu insanlar olduk. Bunu nasıl yaptık? Çok kitap okuyarak kitaptaki düşünceler, Kitaptaki betimlenen cümleler ve kitaptaki hayaller içimize oturduğundan dolayı bunu dışa vurarak başkalarının da beğenmesini isteriz. Daha önce de örneğini verdim, hatırlarsınız. Bir kitaptan bir paragraf okuyun, hepsi aklınızda kalmıyor. Fakat birisi hoşunuza giden bir fıkra anlattığında ömür boyu o fıkrayı, o fıkrayı hiç sıkıntı yaşamadan başka insanlara anlatabiliyorsunuz. Neden? Neden fıkraları unutmuyoruz? Neden hakaretleri unutmuyoruz? Neden? Ruhumuza, gönlümüze işliyor da o yüzden değerli arkadaşlarım. Lütfen düşünürken beyinle, konuşurken yürekle konuşun. Ama aklın süzgecinden, mantığın filtresinden geçsin. İnsanlar dinlediği takdirde iyi şeyler öğrenip iyi şeyler kazanabileceğini hissetsinler. Türkiye'de pazarlama tekniklerinde müşteriyi kandırmaya yönelik eğitimler genelde veriliyor. Kimisi ismiyle ürünün, kimisi ambalajıyla, kimisi içindeki rengiyle. Ama hiç kimse karşı tarafın bu üründen ne bekliyor? Fiyatının ekonomik olmasını bekleyen ayrı, faydalı olmasını bekleyen ayrı ve satılabilir değerinin kaybolmamasını bekleyen ayrı, müşterisi tarafından şartlar ne olursa olsun fiyatı verilip ödenen bir ürün olması da ayrı. Nasıl yapıyoruz? Hayallerimizle, duygularımızla aklımızı, mantığımızı birleştirerek.
Seçil Hanım, görüntülü WhatsApp.